Bak ben, senin hatan geçiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoda beraberiz. Bugün BuildBattle oynuyoruz. Yanımda Tayfun ve Oğuz var. Değil mi Oğuz ve Tayfun?
Evet.
Evet.
Oha Pikachu. Bak en son yaptığım tecrübede bir çocuk görmüştüm. O çocuk çok iyiydi bak. Kırmızı yün de lazım. Şu önce önce gözlerden başlayacağım. Gözler şöyle bir şey aga bak.
Pika. Pika.
Böyle miydi lan? Aynen böyleydi.
He, he, ben şimdi
Pikachu yapman lazım Tayfun.
Pikachu mu?
Ha ben de öyle mal gibi kalmıştım.
Ee.
Ben nasıl Pikachu, nasıl yapacağız amına koyayım Pikachu'yu?
Basma Pikachu yapacaksın abi.
Aga ben ya ben de bok gibi bir şey yapacağım. Pikachu'ya benzet yeter ya.
Evet gel gel harika Pikachu yapacağım.
<laughs> Aga benim kediye benzedi lan Pikachu'dan çok. Hatta Garfield'ı biliyorsun değil mi aga?
Evet.
Aynı ona benzedi ha. Yerde hata yaptık ama biz. Niye? Şöyle yapacağız. Aynen. Tayfun çok güzel oldu be aga. Benimki var ya.
Benimki de, benimki de çok güzel oluyor.
Eserimle gurur duydum yani. Şu anlatabiliyor muyum? Yani bu Pikachu'yu çizen kişi bunu görse kulağını veya ne bileyim başka bir tarafını keser yani. Pikachu'nun ağzı nasıl lan?
Ne bileyim amına koyayım.
<laughs> Küfür etme göt. <laughs> Tövbe tövbe.
Ha, bana diyor ki edene bak.
<laughs> Ağzından kaçtı.
<laughs> Harika yaptım be.
<laughs> Senden çok fena bir şey bekliyorum.
Bak harika oldu.
Ama ben bir tane iki D yaptım. Şimdi bir tane üç D yapacağım.
Üf, süper oldu. Bayıldım.
<laughs> Tayfun düşündüğüm şeyi yapmadın değil mi?
<laughs>
Değil mi?
Hayır hayır.
Ha güzel.
Bay başka bir şey.
<laughs> Geçen Pikachu videosu vardı. <laughs> Tayfun. <laughs> Oğuz hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum aga maalesef.
Adam Pikachu'ları çiftleştiriyordu.
<laughs> Hatırladım aga.
<laughs> Aga benimki kediye benzedi. <laughs> Bu ne lan böyle? Pokemon Karekacheyo.
Uf, amına koyayım böyle Pikachu gelmedi ben.
Oğlum Pikachu çok garip oldu ya.
Senin kim benim kim?
<laughs>
Harika bir şey yaptım. O siktir.
Senden çok fantastik bir şey bekliyorum. <laughs>
İşte Pikoçu böyle olur oğlum. Neymiş o?
Japonlar kek kek yapıyorlar ha. En iyi Türkler yapar.
Yani.
Şuraya bir tane de şu Japon, ne Japon olan Pokemon şeysi yapacağım. Ondan puan almaya çalışacağım.
Ben çok iyi puan alacağım.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Abi ben yarısını bile yapamadım. Daha kuyruğunu yapamadım lan ben daha.
Oğuz ben Tayfun'dan çok kötü bir şey bekliyorum ha.
Yok lan, kötü bir şey değil, çok güzel.
Hakikaten mi?
Hakikaten çok güzel.
Ha, kesin kötü bir şey ya. Ya videoya tükürme de yani.
Yok be ya, değil. Hayır değil ya.
Emin misin?
Eminim be.
Aga ben tam tersini yaptım. Yani kırmızı alt taraf o değildi yani. Anlatamadım şimdi, boş ver. Abi zaman yeterse bir de bunun üç D'sini yapacağım. Pokemon Karekaçeyo. Ben yanlış yaptım, yanlış yaptım.
Şu an başkalarını izleyebiliyor muyum?
Ya ya sen bitir de.
Bitti.
İyi o zaman dur, etrafa bir şeyler falan ekle oğlum.
Hmm, ne eklesek acaba? yirmi iki saniye kalmış lan. Dur bir de bunun küçüğünü yapayım, bekle. Hızlı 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 hızlı.
Eyvah. Bitmedi.
Benim hiçbir şeye benzemedi aga.
Nasıl aga?
Cosface.
Tayfun nasıl?
Bu, bu senin mi?
Efsane olmuş.
Evet nasıl?
Ben yapamadım, benzemedi benim. Hiçbir şey benzemedi.
Efsane ver Tayfun, bak alt tarafta efsane getir.
Oo efsane. Efsane.
Ya oğlum.
İşte.
Bunu
<laughs>
Tayfun helalsin.
sen mi yaptın?
<laughs>
Sanat eseri.
<laughs> Şerefsiz.
Abi sanat eseri.
Tayfun ben buna var ya bir bok vermem. <laughs>
Aynen öyle.
Hmm, Oğuz ne yapmış?
Benimki yine çöp benim. <laughs> Abi yapamadım.
Bu ne oğlum?
Pixel art yapmıştım şuraya kocaman bir tane. Fail oldu, bitmedi.
Oğuz sana efsane veriyorum. Videodan izlersin.
Merak adam. Çok kötü.
Bu ne lan?
Bu ne yapmış?
Abi aynı şey.
Tayfun bu da sana özelmiş.
Özellikle
Evet, size bak.
<laughs> Oğlum tim mi kurdunuz lan?
Hayır be, tanımıyorum çocuğu. En güzel benimki ama. Bir de birinci oluyormuşum.
Benimki daha güzel bundan. Aga ama ben bunu idare eder vereceğim çünkü aralarında tek uğraşan bu.
çöp. Abi sincaba benzemiş lan bu. Ne? Aga bu sincaba benzemiş. Oğlum ben daha fazla uğraşmıştım lan.
Ama en tek uğraşan bu benim gördüklerimden.
Ne yapmış?
Bu ne amına?
Lemon grab lan bu.
Bu ne lan?
Aga bu olmamış bu. Aa aynen o limon şeyi var ya, ona benziyor.
Aga bu lemon.
Ama kötü vereceğim.
Ben çok kötü veriyorum hepsini.
<laughs> Sen şerefsizsin. <laughs> Bana da mı öyle yaptın lan? Onun bu Pikachu nereye benziyor lan?
Bu ne lan?
Hadi idare eder vereceğim ben buna. Hı, çekirdek bağımlılık yapıyor ya.
Bu ne amına koyduğum?
<laughs> Küfür etme münafık.
<laughs> Münafık.
Bu ne yazık Pokeball. Bu neresi Pokeball lan bunun? Bunun neresi Pokeball? <laughs>
Ama bunda birinci olunca ne oluyor?
Abi prim yapmış. Ver çok kötüyü ver. Prim yapmış. Primci. Ya prim yapmayın oğlum ya.
Prim olunca ne oluyor?
Bak böyle Türk bayrağı koyuyor. Sen Türksün diye Türk bayrağı prim yapıyorsun. Aga ben buna vermiyorum. Bak bu işe nokta nokta birinci olabilir. Primci. Bir tane video açacağım primle ilgili. Bu da hiç boka benziyor ama kötü vereceğim. Çünkü benzemiyor oğlum. Bunun neresi Pikachu lan, en güzeli benimkiydi.
Mustafa ben çıkıyorum hadi bak.
En güzeli benimkiydi lan.
<laughs> Seninki kuyruğu.
Bu ne lan?
Aa bak kuyruk yapacaktım bak.
Ne kuyruğu lan? <laughs> Bildiğin şey bu.
<laughs> Oğlum bu <laughs> Creeper'a ben buna kötü vereceğim.
Pikachu'nunki.
Creeper'a benzemiş.
Pikachu, Pikachu'nunki bu.
<laughs> Allah.
Bu ne oğlum?
Muz. <laughs> Bu herkes muz yapmış.
<laughs> Öleceğim.
Aga bu ya yemekten dolayı idare eder vereceğim. Güldürdü bu beni.
Kollara bak. Bu, bu ne lan?
Bu ne yazmış? Çana.
Çanakkale. Prim.
Abi bu da prim yapmış ya. Oğlum prim yapmayın ya bakın. Prim yapmayın. Primci. Bu ne? Ha bak bu çocuğa ben idare eder vereceğim.
Ben hepsine çok kötü veriyorum.
Helal olsun, sen adamsın. Tayfun en güzel seninki.
Tabii oğlum.
<laughs> Vay babam birinci oldu. Oha açık ara farkla. Dur dur kastı dur dur.
Ben kaçım?
<laughs> Sen yoksun, sen ilk üçte yoksun.
<laughs>
Arkadaşlar birinci oldum. Biz videoda duralım. Şimdi ikinci partla birlikte tekrar Tayfun'un efsaneleşini izley- efsaneleşisini izleyeceğiz.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tayfun.
Merhaba.
Oğlum niye başlamadı bu? Ha ağaç.
Başladı.
Oo çok manyak yaparım Tayfun ağaç evi.
Ne yapacağız? Ağaç evi mi? Aha.
Tayfun. <laughs> Yapma aga, yapma bak.
<laughs> Evet, malzemeler.
Öncelikle arkadaşlar buradan böyle giriyorsunuz. Koyu meşe fidanı. Tamam, yok lan meşe değil.
Şu köşeye şöyle bir ben bir desen yapayım da.
Yapma oğlum bak şey şeyliği.
Niye ya? Allah Allah.
Ayıp ayıp Kürt. Tövbe tövbe Kürt.
Ay ayıpmış ay.
Münafık falan. <laughs> Lan oyun takılıyor, oyun takılıyor. Niye oyun takıldı?
Oğlum beş dakikada ağaç ev yapmamızı bekliyor. Piçlere bak ya.
Değil mi? Benim ağaç yükselmiyor. Sıkıntı da o. Etrafı yapacağım. Ben de bir internette sıkıntı var galiba. Yavaş.
on dakika mı sürdü?
Bu çok küçük oldu ya. Biraz daha büyütek.
Oğlum orman ağacına yapıştı direkt.
Evet, çok güzel orman ağacı yapacağım.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ya Tayfun yine mi o şeyliği yaptın?
Hayır. O, a, ağaç evde neyin, ne yapayım ben ağaç evde?
Ha, az önce de öyle diyordun. Aga sen ağacı şeye benzetirsin.
Oho. Oha.
Ya söyleme şimdi bak. Sen, sen bu işlerde masterlık adamsın.
Surprise. Surprise motherfucker.
<laughs> Öyle mi yazacaksın? Lan oğlum oyun kasıyor, oyun kasıyor. Niye oyun kasıyorsun lan?
Önce.
Oo, oyun kastı.
Sende de kasıyor değil mi?
Evet.
Ama serverda sıkıntı var, bende yok.
Sürpriz motherfucker.
Ona geç.
Server'de, servis dedim. Serverda bin iki yüz kişi mi ne var lan?
üç dakikanın sonra.
Tayfun var ya seninkini ezecek benimki.
Hadi lan oradan, beni kim kimse ezemez.
Bu oyunda var ya tek rakip, rakibim kim biliyor musun?
Şey, şey yok.
Söyleyeyim mi?
Ne?
Oyundaki tek rakibim kim biliyor musun?
Kim?
Kimse. <laughs> Evet.
Çok komik. Biraz biraz da gülelim.
<laughs> Hadi gülelim. Aa, gülmeyelim. Gülmeyelim, gülmeyelim. Gülmek kötü bir şey. Lale olalım.
Ekstrem gidiyor.
Amını sikem yorum.
<laughs> Küfretme. Küfretme oğlum.
Yeri daha zor yaptık. İki dakika nasıl yapalım? Daha bunu işler misin? Bir dakika yapalım.
Aslında Tayfun her gün cuma namazına giden güzel bir çocuk ama videolarda çok utandığı için her gün küfrediyor böyle.
Ömer. Ömer nasıl oluyor? Harika değil mi?
Ya oğlum. <laughs>
Ben ağaç ev mi yapıyorsun? Normal ev mi yapıyorsun? Anlamadım vallahi.
<laughs> Boşver, anlamaz dedim.
Ya oğlum Tayfun yine mi lan?
Aa, kim diyor oğlum, ben öyle bir şey dedim mi? Yok.
Yani garip geldi.
<laughs> Ömer ne diyor bak.
<laughs>
Garip geldi.
Zaman yetmeyecek fuck.
<laughs>
Ben yapabilirim.
Oğlum bana yetecek çünkü ben bir proyum.
Ben başka bir şey... Neyse.
Ben daha yandan üç tane falan bir şeyler yapıyorum.
Oğlum benim de yetmeyecek süre galiba.
Ben yok.
Ev olacak sadece, devam yok.
Ben Ev yapalım. Bir açayım.
bir, iki, üç.
Aga prim yapayım mı lan?
Yap. Ben direkt sana çakarım şeyi.
Birinci olurum.
Prim yapma be. Yapma prim be.
Var mısın sen?
Prim günahtır. Yapmayın primi. Milletin hakkını yiyorsunuz. Bir tane video yaptım. Ne, herkes uğraşmış, bir tane çocuk vardı. Yanıma almıştım çağrıda. Çocuk dedi bana prim yapacağım. Yap dedim. Birinci oldu çocuk. Koydu yani, koydu, anlatabiliyor muyum? Lan Mert, lan ne kadar uyuz bir çocuksun sen ya. Lan ne zaman video başlasam bu çocuk beni arıyor ya. Aa bizim Fatih arıyor.
Bu
Aa Fatih adamsın. Tayfun. Tayfun.
Buyur bacım.
Oo bak benim laflarım.
kırk
Bunlar olmaz.
Söyle.
elli üç saat elli üç.
Bizim okulda bana sus diyorlar, tamam ben de buyur bacım diyorum.
Sus hemen.
Hı.
Bu ne lan, bu ne, bu ne, bu ne, bu? Evet harika harika harika. Böyle bir ne bileyim. Ya Mert arama oğlum. Ya oğlum bu çocuk la bir biri arıyor bir biri arıyor. Durun lan.
Abi Mert mal ya. Vallahi mal. Beni de aradı şimdi.
Kiko Kiko. Hızlı hızlı. Nerede o plak? Plak nerede lan? Malzemeler.
Size, size çok güzel iki tane haberim var.
Heh. Ya oğlum yapma bu şeyi. Bu kötülüğü bize yapma.
Bir şey yapmadım. Bildiğin ağaç ev yaptım valla.
Hakikaten mi lan?
Yemin ederim.
Tayfun sana...
Diktim ağacı. Diktim ağacı koydum. Hayır süre bitti fuck.
Abi yanlış yere koydum.
Evet gençlik.
Kimin?
<laughs>
Aga senin mi bu?
Yani
Oo, o efsane veriyorum sana.
şuraya bak şuraya. Abi şuraya bak şuraya. Şuraya bak şuraya.
Sana berbat veriyorum.
Mor yere bak.
Oraya <laughs> bakmak istemiyorum. Bak baban nasıl baban?
Bu senin mi?
Kimin olabilir oğlum? Hiç <laughs> Çok efsane.
Efsane. Bana efsane verdin değil mi?
Hı hı.
Bu ne lan?
Tayfun bana kötü verdin değil mi?
Kur'an çarpsın efsane verdim.
Aga o çocuk yine kötü diyeceğim ama. Zaman etmemiş diyeceğim de çok az uğraşmış lan, bu da hiçbir şey yapmamış ama kötü veriyorum. Biraz daha uğraşsa verirdim. Tayfun <laughs> chatten trollüyor çocuk ya.
<laughs> Oha adam ne yapmış? Kötü verdim bak.
Oo bak.
Çok kötü değil ama kötü verdim.
<laughs> Ben de işte idare eder vereceğim.
Vallahi.
Adam seti çaldı ya.
<laughs>
Ha, e işte idare eder burası. Güzelmiş. Benimkine benziyor.
<laughs> Bunu ben çekecek düşünüyorum ya mal gibi.
Videodayız şerefsiz.
<laughs> Burada, aga burada ağaç ev demişler.
Bu ne?
Oo.
Ağaç var, ev yok.
Ev tepede.
Evde varmış, evin içi yok. Evin içi de varmış.
Bitirememiş. Bitirememiş.
Güzel veriyorum. En güzel benim.
Bundan göre.
Yo, bu güzelmiş.
E, çok güzelmiş.
Aynen aşık oldum. Ya, nerede lan girişi?
Girişe bak fişek.
<laughs>
Amına koydum.
Küfretme oğlum.
Ah bu da buraya yarak gibi çıkmış buradan.
<laughs> Oğlum yeter artık Tayfun. <laughs> İnek, na, domuza ne alaka lan? Ha, domuz pişiriyor.
Bu ne amına koydum.
Aga domuz pişirdiği için ben buna çok kötü veriyorum. Çünkü domuz dinimizce haram aga. Ve bugün cuma günü olduğu için ben bunları kötü veriyorum. Bu yarım kaldığı için idare eder vereceğim. Yoksa güzel olurmuş bu. Diye düşünüyorum. <laughs> Bak herkes bizim gibi düşünüyor. Helal olsun. Yo bu iyi, bu iyi.
Evet işte idare eder ya.
Aynen.
Eve giriş yok yalnız.
<laughs> İdare eder, ben daha kötü veriyordum.
Bu ne lan? Böyle şey mi olur? Gerizekalı.
Aynen. Giriş nerede? What the fuck? O yüzden kötü. Ama kötü. Çok kötü değil.
Elini çek. Kaç tane?
Tayfun ben birinci olacağım ha.
Kim? on.
Sen üçüncü. Tayfun üçüncü oldun lan.
on sekiz puanım var. on sekiz puanım var.
Tayfun senin üçüncü olman var ya.
<laughs>
Beni geçmen demek. Arkadaşlar bugün on sekiz nokta üç nokta Cuma iki bin on altı.
Saklambaç oynasanıza. Saklambaç.
Evet on sekiz puanla da.
Bugünün tarihini alın. Her an bir dahaki hafta veya belirli bir olaylar olacak.
Aga yalnız bugün ayın on sekizi ya, on sekiz puan almış.
Illuminati aga.
Nerene?
Saklambaç oynasanıza.
Tayfun'un içinde Tay var. Tay üç harfli.
<laughs> Amına koyayım.
Yavru at. Tayfun Illuminati'ye çalışıyor.
Evet. Vay be, üçüncü oldum ha.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu Tayfun'un beni geçti ya, inanamıyorum.
İki puanla birinciliği kaçırdım ben. İki puanla birinciliği kaçırdım.
Tayfun bize çok seksi bir bay bay der misin?
Hadi görüşürüz bacılar.
Hadi bay bay.